Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün şöyle genel bir kahve bakımı yapacağız. Tarotla da destekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle dursun kartlarımız. Kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Zamansız zamana bir bakım olacak. Ne zaman denk gelirseniz bu videoya o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızın içeriğinde burçlara özel burç yorumları, tarot, kahve tarot bakımları mevcut. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın içeriğinde böyle zamansız zamana yaptığımız bakımlar da mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde süper teşekkür butonu aktif, bağış butonu. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Ne zaman denk geliyorsanız bu videoya o zaman niyetinizi tutup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Önce genel kahve bakımınızı yapacağız. Sonrasında da tarot ile sorularımızı soracağız. Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Ay şurada bir kalp çıkmış. Yanında da böyle kollarını açmış birisi var. Şimdi sizin kalbinize doğru gelen biri var ama bak bu kişinin böyle konuştuğu sözler var. Şimdi bu kişi seninle alakalı konuşmuş. Ama kötü konuşmamış. Çünkü seninle alakalı konuştuğu sözler senin kulağına geliyor. Senin kulağına geliyor ve o kişi ondan sonra senin karşına geliyor. Yani arkandan gizli saklı konuşmuş ama aşkını konuşmuş arkadaşım. Çünkü tam tepede bakar mısın? Bak tam tepede kalp burada ve o kişi konuştuğu sözleri de alarak sana doğru bir gelişi oluyor arkadaşım.
Şöyle devam ettiğimde başına bandaj takan birisi var. Yani fiyonklu bandajlar oluyor ya, öyle takan birisi varsa bir kişi size böyle laf anlatıyor. Muhtemel bu niyetinizde olan kişinin lafını getiriyor, dedikodusunu getiriyor. Ama heyecanla ve güzel, güzel şeyler getiriyor. Çünkü bunlar seni mutlu edecek. Duydukların seni mutlu edecek. Biraz boğazım ağrıyor arkadaşlar. Sesim çok çıkmayabilir ama seste sıkıntı yok. Ses problemi var diyenler, seste sıkıntı yok arkadaşlarım. Sadece birkaç kişi ses kısık diyor. Ben izliyorum sonra ses normal. Çoğunda da ses normal ve cihazım yeni. Seste sıkıntı var diyenler cihazınızı kontrol edin. Çünkü benden yana sorun yok. Ve devam ettiğimde Adana'nın ağası çıkmış burada kocaman. İki kişinin birbirine kucaklaması bayağı. Ama bu ille sevdiğiniz olmak zorunda değil. Beklediğiniz, özlediğiniz bir kişi de olabilir. Bir yakınınız da olabilir. Oo. Saçını böyle genelde arkadan bağlayan bir kişi var. Bir erkek de olabilir bu. Kadın gibi durmuyor. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. O kişiden sana bir haber geliyor. Bak ağzını açmış. Ve görüyor musun şu tepedeki koyunu? Gördün mü? Ondan gelen haberle birlikte senin bir adağın var, tepeye çıkmış. Ondan gelen haberle adağını gerçekleştireceksin. Çünkü beklenen haber senin için bir mucize sanki. O mucizeye kavuşuyorsun. Birisi var seni sürekli aynı yere çekiştiriyor. Sürekli sürekli aynı yere çekiştiriyor. Aynı yola, aynı amaca çekiştiriyor sanki. Hani böyle şey, senin istikametin belli, o seni farklı yola çekiştiriyor. Ama o onun için normal bir yol. Şimdi burada kendi iradeni kullanacaksın. Sen zaten arkanı dönmüşsün o kişiye. Kendi iradenle hükmedip geri duracaksın bu kişiden ve pek de sağlıklı bir insan değil. Bakar mısınız ikiniz de nasıl ortadaki kalbe bakıyorsunuz? Sanki şu gelin kafasında taç var, şu damat ve ortadaki de direkt kalp. Karı koca olabilirsiniz arkadaşlar. İki eş olabilir. Aranızdaki durum toparlanacak. Ya da iki sevgili ciddiyete ilk adımı atabilirler. Ama her türlü aradaki duygular, dengeler toparlanacak gibi gözüküyor. Kesilmiş bir yol, iptal olmuş bir yol, ertelenmiş bir yol. Aniden karar vereceksin. Aniden bu yolculuğa çıkacaksın arkadaşım. Çünkü aniden direksiyonun başına geçiyorsun. Bunun kararını da sen vereceksin. Sen isteyeceksin.
Şu ara biraz böyle etrafındaki insanlar senin egonu yükseltebilirler. Yani övgü dolu sözler duyabilirsin. Sürekli iltifat duyabilirsin. Her karşına gelenden böyle tatlı sözler duyabilirsin. Ama kıskananlar da var etrafında. Böyle sanki hayatın değişmiş gibi, döngün değişmiş gibi birilerinden kendini çekmişsin. Hani sanki her şey yoluna girdi senin hayatında, artık onları tanımıyorsun derler ya, böyle bakarlar ya olaya. Ben ne yaptım demezler ama sen değiştin derler. Aynen öyle arkadaşlarım. Etrafındaki birkaç kısım insan da değiştiğini düşünecek. Ama bunu kıskançlıkla söyleyecek. Sosyal çevren, arkadaş çevren olabilir. 3 vakit vermiş. Oo. Böyle saçı bağlı birisi dedim ya, bir erkek olabilir dedim. Erkek ya da kadın. O kişinin karşısında da bir erkek silüeti çıkmış. Yani kafası büyük, çenesi yuvarlak, dudakları hafif, çok hafif belirgin ve burnu uzun. Karşıda böyle bir karakter var. Böyle bir kişiden o kişiye, saçı bağlı olan bayan ya da erkek her kimse o kişiye haber geliyor. O kişiden de sana haber geliyor. Yani ortada bir aracı bu kişi. 3 vakit vermiş. Sen ondan sonra zaten adağını kesiyorsun. Yani elinde bir çanta. Arkadaşım sanki yeni döneme, yeni zamana, yeni döngüye başlıyormuş gibi çıkmışsın. Çok konuşan var etrafında. Minik minik sözler. Hani böyle kendinle alakalı bir karar vermeye çalıştığında her kafadan bir ses çıkar ya. Burada da böyle her kafadan bir ses çıkıyor. Sanırım çok dinlemişsin bu sesleri. Ama artık böyle ayaklarının üzerine basmak, artık bunları dinlemekten de kurtulacağını gösteriyor. Dinlemeyeceksin arkadaşım.
Şöyle fincanın içine baktığımda bir göz, bir nazar, bir enerji görmedim arkadaşlar. Sadece etrafın boş kalabalığı seni biraz yormuş. Çünkü köşene çekilmişsin ama beklentilerden kaynaklı da biraz böyle kalbin yorgun. Kalben biraz yorgunsun. Olumlu ihtimale odaklanmaya çalışıyorsun ama olumsuz ihtimali de silip atamıyorsun. Beklediğin her konuda, beklediğin her gelişmede her zaman ikinci ihtimalde aklında bulunuyor senin. Kalbindeki ağırlık ya da yorgunluk birazcık bundan. Ama inşallah üzerindeki o durağanlık, bekleme enerjisi, o kara bulutlar kalkacak olarak da gözüküyor arkadaşım. Evet, haydi bakalım. Niyetlerimizi tutalım. Bakalım tabağınız bize ne verecek? Birisi yazmış, demiş ki fincanı sallamaktan bir hal oldum <laughs> demiş. Gerçekten keşke parça parça dinlemeseler videoyu. Tam dinleseler aslında bunu yazmaya bile gerek görmeyecekler. Çünkü her zaman diyorum ki bakın akıyor zaten. Ama net sallamak aslında iyice akması net şekilleri veriyor. Suyu akıyor, tam şekil kalıyor. O yüzden arkadaşlar sallamamdan rahatsız oluyorsanız sardırın oraya hemen. Çünkü benim şekilleri net görmem lazım. Bakar mısın şuradaki kişiye? Kafasını arkaya koymuş, yüzü çıkmış, direkt silüet olarak çıkmış. Yol ağzında böyle seninle konuşmayı bekleyen, isminde soy isminde Adana'nın ağası var. Dileğin gerçekleşiyor olarak verdi. İsminde de soy isminde Adana'nın ağası olan bir kişi seninle konuşmak için sanki gün sayıyor. Sanki saat sayıyor. Aslında çok beklemişsin o kişiyi. Düşünmüşsün, beklemişsin ama senin merkezine düşen şu balık var ya, bak ağzı açık bir balık gördün mü? İşte o balık senin böyle hayata bakış açını değiştirecek. Ya iş değiştiriyorsun ya makam değiştiriyorsun, en zirveye çıkmışsın. Senin hayata bakış açını değiştirmesi de zaten etrafındaki insanların senin için kaygılanmasına sebep olacak arkadaşım. Kaygılanacaklar tam anlamı, özellikle aşık olduğun kişi. Tam anlamıyla ondan vaz mı geçeceksin? Yoksa istemeyecek misin? Yani peşinden koştuklarının peşinden koşacağı zaman gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlarım.
Şurada da böyle bir baba gibi, sanki abi gibi bir yere gidiyor. Önden adımlarla bir yere gidecek. Bir kişinin yanına gidecek. Ve sen çağrılacaksın oraya. Yani sanki seni arayacak, sen de sonradan aynı yere gideceksin. Yani bu bir gezme tozma da olabilir ama oraya çağrılıyorsun ve sen de gidiyorsun arkadaşım. Çok da büyük bir telefon çıkmış burada. Neyin haberini bekliyorsan önünde de bir ok var. Neyin haberini bekliyorsan muhteşem bir haber sana geldi gelecek gibi gözüküyor arkadaşım. Evet, daha farklı. Daha farklı bir şey görmüyorum. Birazdan da harf ve zaman soracağım. Haydi bakalım. Klasik tarot ile bir soralım. Öncelikle beni izleyen arkadaşım, İş ile alakalı durumun, aşk ile alakalı durumun, ve sağlık ekle demişler. Sağlık ile alakalı durumun. Bakalım klasik tarot ne verecek? İş, aşk ve sağlık. İşi açalım. Wow. Haydi bakalım inşallah, inşallah, inşallah. İnşallah diyelim. Birine kızgınsın. Belki işini kaybettin, belki bulunduğun ortamı kaybettin. Bir kızgınlığın var, kılıcını kuşanmışsın böyle. Hani bu değil hak ettiğim dediğin ya da herkes hak ettiğini bulsun dediğin böyle bir süreçten geçiyorsun ama diyor ki bak sadece kızgınlığın, kırgınlığın var. Yoluna odaklanıyorsun, direkt güneşi veriyor. Direkt güneş. Neden? Çünkü bu başlangıç yapacaksın. Konfor alanı genişleyecek. Tercihini yapıp gerçekten cesaretle atacağın adımın ardından sen ve senin çevrendeki insanlar başlangıç yapacağın bu iş için çok güzel bir kutlama yapacaklar. Merak etme, aydınlık, artık karanlık bitiyor, aydınlık sürece giriyorsun diyor. Peki aşk?
Vallahi muhteşem. Niye? Kılıç beşlisi. Birisi geri çekilmiş. Birisi geri gitmiş. Belki de tam ihtiyacın olduğu anda geri çekilmiş bak. İç sıkıntısı, kalp sıkıntısı yaşatmış sana. Ama bu kişiyle alakalı o gitmiş, sen bitmişsin. Hayır diyor, bitmeyeceksin. Tekrar kapı açılacak. Bu kişiyle sana tekrardan kapı açılacak. Kılıç ası diliyorsun, istiyorsun, hane istiyorsun belki de. İşte beklediğin hane gerçek olacak. Zaten gelin ve damatta görmüştük. Beklediğin hane ve beklediğin hayal gerçek oluyor. Bir tılsım prensi edasıyla gelecek. Zaten giderken de aklı geride kalmış diyor. Peki sağlık ile alakalı ne verecek bakalım? Sağlık ile alakalı bir çabanız var ise, yani böyle çünkü değnek dokuzlusu diyor ki bir çaba sarf edilmiş sağlıkla alakalı, işte bir konuda şifa bulmaya çalışmışsındır, şifa aramışsındır ya da aşırı stres yapmışsındır. Çünkü ciddi bir böyle yorgunluk ve yara bere içinde kalma durumu var. Ama sağlık ile alakalı evet bir son bekliyorsun, artık sonuna gelsin diyorsun, geldi diyor bak, ölüm kartı, yeniden doğuştur. Beklediğin bu süreç artık bitiyor. Artık bundan sonrası için beklediğin bir sonuç varsa müjdeli bir haber alacaksın ve böyle kendini de daha güvende hissederek yoluna devam edeceksin olarak veriyor. Hadi inşallah sağlıkla alakalı herkese şifalar diliyorum. Peki aklındaki kişinin seninle alakalı duyguları nelermiş? Buna bakalım. Aklınızdaki kişi için maddi telaşları var. Kendi maddi telaşları var. Kendi korkuları var. Kuşkuları, şüpheleri var. Biraz bundan kaynaklı basiretsiz davranıyor olabilir. Ama özlem duygusu çok yüksek diyor. Sizi özlemiş, özlediği için çözüm arayışı içine girecek. Çözüm arayışına girdikten sonra ise sizinle kavuşmayı hayal ediyor diyor arkadaşlar. Hadi inşallah öyle olsun. Evet. Şimdi hop. Önce harf alacağız, sonra zaman soracağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Aldığımız harfler sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Eğer öyleyse enerjiyle %100 uyumlanmışsınızdır. Öyle değilse size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Haydi bakalım ilk harfimizi soralım. Net gördüğüm tüm harfleri söyleyeceğim.
İlk olarak bize hangi harfleri veriyor? Fırat'ın F'sini verdi. Ordu'nun O'su, İzmir'in İ'si, Rize'nin R'si, Yozgat'ın Y'si. Hakikaten yani cidden bunların hepsini verdi ya. Üstte de Kastamonu'nun K'sı var. Bakın minik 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 minik. Hatta K da şurada tek. Evet, ikinci olarak soralım bize hangi harfleri verecek? Pırasa'nın P'si, üzümün Ü'sü, Manisa'nın M'si, bir de Giresun'un G'si. Üçüncü harfimizi soralım. Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si söylemiş miydim? Zehra'nın Z'si, Ceyhan'ın C'si. Hadi bakalım şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Evet, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin. Farklı gördüğüm bir harfte Lüleburgaz'ın L'si çıkmış burada. 6 rakamını vermiş arkadaşlar. 6 gün, 6 saat, altılı bir tarih. Maksimum 6 hafta, çünkü daha uzun zamanı vermez. Maksimum 6 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.